Herkese merhaba, bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bir takım alışverişlerim oldu ve birlikte burada inceleyelim bakalım istiyorum neler almışım, nasıllarmış ben de merak ediyorum çünkü hiç dokunmadım daha. Ee, hiç uzatmayacağım, hemen videoya geçeceğim, o zaman başlayalım diyorum ama başlamadan önce isterseniz yorum bırakabilirsiniz, denememi istediğiniz ürünlerle ilgili isterseniz beni Insta ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. İsterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Beğendiğiniz videoları sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz dedikten sonra şimdi başlayabiliriz. Şimdi elime ne gelirse onunla başlayacağım, devam edeceğim. Önce büyüklerden bir başlayalım. Ondan sonra da e, makyaj malzemelerine, küçüklere doğru gideceğiz. Ama şöyle bir büyüklerden başlamayacağım, bir saniye. Şöyle bir ıvır zıvır ürün göstereceğim size bir iki tane. Ondan sonra e, diğerleriyle devam edeceğiz. Şöyle bir, ne derler bunların da, şöyle bir, şöyle bir, eh ama artık yani. Bu silikon ayak nesi denir buna? Nemlendirme aparatı. Çorabı diyelim ya kısacası, değil mi? Silikon bir çift çorap aldım. Çünkü ben ayaklarıma krem süremiyorum. Ee, krem sürdüğüm zaman çorap giyince kremin bir anlamı kalmıyor. Çorapsız krem kesinlikle kullanamıyorum falan filan. Öyle şeylerim var. O yüzden bunları bir alıp denemek istedim. Rengi çok tatlı bu arada. İlk defa deneyeceğim. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Trendyol'dan aldım. Onu da söyleyeyim. Her şeyini mahvetmişim bu arada. Bunu bir atalım bu tarafa. Bu böyleydi. Diğer bir ıvır zıvır ürünüm de şu bileklik, havlu bileklik öyle geçiyor zannediyorum ki. Ben yüzümü yıkarken buralara kadar sızan sulardan özellikle kış mevsiminde hiç hoşlanmıyorum. Böyle bir şey alayım istedim. Hiç denemedim tabii ki. Bakacağız bakalım bu da nasılmış. Bunu da bir atalım, geçelim bakalım hızlıca. Morphos'un şöyle Milk Therapy isimli bir köpüğünü aldım. Bunu kullanmaya başladım. Gerçekten çok güzel. Saçları yumuşacık bir şekilde şekillendirip dolgunlaştırıyor. Kokusu da çok güzel gerçekten. Zaten büyük ihtimalle favorilerde göreceksiniz bunu. Bunu da geçiyorum. Nasıl tutacağımı bilemediğim bir takım kremler var elimde. Onları da göstermeye çalışacağım şimdi size. Şöyle yapayım. Bu kremleri gerçekten çok sevdim. Ben normalde her türlü kremi kullanabilen biri değilim. Her tarz kremi diyeyim ya da işte e, hassas ve çok tepkisel bir cildim olduğu için kullanamıyorum. Ama bu Maruderm'in kremlerini gerçekten çok seviyorum. Şu azelaic asit olanı daha önce kullandım, bitirdim ve çok sevdim. O yüzden iki tane birden aldım. Bunu, ups, bunu daha önce hiç kullanmadım. İlk defa kullanacağım nemlendirici olanı. Ee, bakalım bakalım ama memnun kalacağımı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi daha önce kullandım. Aydınlatıcı olanını kullandım. Bir de azelaic asit olanını kullandım. İkisini de çok sevdim. Büyük ihtimalle bunları da severim diye düşünüyorum. Şimdi sanıyorum ki ıvır zıvır e, ürünler bitti. Ivır zıvır dediklerim de işte yani bunlar değil tabii ki. Makyaj ürünlerine geçelim bakalım. Evet, ben şöyle hepsini ambalajından kurtardım. Çünkü burada açmak gerçekten çok sıkıntı oluyor. Çok da vakit alıyor. O yüzden e, açıp kurtarıp geldim. Neyle başlayalım? Elime ne gelirse onunla başlayacağım. Daha doğrusu devam edeceğim. Şimdi Beauty Girl'ün şöyle bir dip liner'ını aldım. Ben bunu gri zannedip aldım aslında. Hani böyle gümüş rengi bir rengi olduğunu zannettim. Öyle aldım ama hayır, normal siyah bir eyeliner'mış. Rengine bakalım. Hiç açmadım, ben de bilmiyorum. Ve Bayağı dip liner ucu. Zaten dip liner yani. Nasıl uygulayalım? Şöyle uygulayalım. İyi. Güzel görünüyor. Ucu bu şekilde. Yani ucu sertimsi ama kolay sürülecek diye düşünüyorum. Siyahlığı da güzel görünüyor. Ay, konuşamadım. Siyahlığı da bayağı iyi görünüyor. Bakalım e, sabitlenecek mi? Ona da birazdan bakarız unutmazsak. Şimdi bunu da geçiyorum. Bir diğer ürünüm de bir far paleti. Şöyle göstermeye çalışayım. Beauty Girl'ün bir far paletini aldım. Iconic Light ya da Iconic Light artık nasıl diyorsanız. E, gayet doğal tonlardan oluşan bir palet bu. Böyle kızıllı kahveli makyajlar yapmak için. Hatta şöyle söyleyeceğim. Bir arkadaşım benden kızıllı kahveli bir makyaj istedi. Belki bununla yaparız. Birkaç tane rengine bakalım mı? Şöyle bir aydınlatıcı ve ooo, yumuşakmış bu arada farlar. Yumuşakmış. Şuraya süreceğim. Çok saçma bir swatch yapıyorum bugün yine. Şöyle göstermeye çalışayım. Bunların da renkler bu şekilde. Bence güzel olacak ama bilmiyorum dediğim gibi. Bunu da ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Devam ediyoruz bakalım. Bu kez de bir glitter paleti göstereceğim. Çok uzun zamandır aklımdaydı. Görüyordum. Alsam mı almasam mı bir türlü karar veremiyordum. Ama dedim ki al, çünkü gerçekten renkleri çok hoşuma gitti. Mauve'un glitter paleti. Şöyle <laughs> göstermeye çalışayım. Bu ne abi? Bu gerçekten ne? İnanılmaz güzel ışıltılı. Zaten şurası komple benim rengim. Şu ikisi de ben. Diğerlerini de bir şekilde uydururuz diye düşünüyorum. Bakalım bakalım nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Aa, toz. Ha, kremsi değil. Ben krem zannettim. Şu yeşili de almak istiyorum ya. Aa, çok tatlı. İyi iyi. Krem olmaması daha iyi çünkü o zaman çok toplanıyor göz kapaklarında. Özellikle benim gibi göz kapaklarınız varsa. Şöyle hemen uyguluyorum. Ay, şunun güzelliği. Oha, yeşilin güzelliğini gördünüz mü? Şöyle göstermeye çalışacağım. Gerçekten çok güzelmiş. Bu yeşili ben bu kadar güzel beklememiştim. Bu da böyle. Ay, en kısa zamanda deneyeceğiz tabii ki. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Ne yapıyoruz o zaman? Bunu da geçiyoruz. Devam edelim o zaman şimdi. Bir kalemle devam edeceğim. Dudak kalemiyle. Deborah'nın bir dudak kalemini aldım. sıfır dört numaralı bir kalem. Hemen şöyle uygulayacağım rengini. Kahverengi bir kalem. Of, bayağı güzel. Bayağı, oha, bayağı iyiymiş bu. Hemen şöyle göstermeye çalışacağım size. Bayağı çikolata kahvesi denebilir mi buna? Sıcak güzel bir kahvesi var. Deneyeceğiz tabii ki bunu da e, en yakın sürede, en yakın zamanda videolarda. Bir diğer göstereceğim ürün de şöyle bir maskara. Beauty Girl'ün bir maskarası varmış. Extra Volume, Extreme Volume, Extreme Volume Plus olarak geçen. <laughs> Konuşacağım, ha gayret başaracağım bir maskara var elimde şimdi. Hemen açacağım. Zaten kullanacağımız için açmakta bir problem görmüyorum. Tabii ki siyah bir maskara. Kıl fırça mısın? Plastik misin? Aa, ben kıl zannetmiştim. Kıl zannettim ama plastik fırçalı, şöyle kocaman bir fırçası olan bir maskara. Ne yapacak ne edecek bilmiyorum. Tabii ki birlikte deneyeceğiz ve bakacağız.
Çok büyük maskaralarla, daha doğrusu çok büyük fırçalarla ben çok rahat edemiyorum. Ee, ama dediğim gibi deneyeceğiz. Bir denemek istedim, merak ettim. Uygun da fiyatlı biliyorsunuz bu ürünler. Deneyelim bakalım nasılmış görelim. Bir diğer ürünüm de bir kaş ürünü. Kaş ürünleriyle çok aramın olmadığını biliyorsunuz ama bazen de böyle almak istiyorum. Hani videolarda da denemek açısından almak istiyorum. O yüzden alıyorum. Yoksa gerçekten hiçbir alakam yok. L A Colors'ın bir kaş, e, ne derler ona, jelini aldım. Hemen şöyle açıp göstereceğim. Ben de bakmadım ve evet. Aa, bir saniye. Tamam. Fırçası bir kere çok tatlıymış ve benim kaşlarıma bile olabilecek küçücük minicik bir fırçası varmış. Bu hoşuma gitti. Rengi de benim kaşlarla uyumlu olacak diye düşünüyorum. Uygun da bir fiyatı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir denemek istedim bunu. Bu da böyleydi. Bir göz kalemi şimdi göstereyim size. Merak ettiğim ve denemek istediğim bir göz kalemini aldım. Golden Rose'un Miss Beauty isimli alt markası mıydı bilmiyorum artık. E, mavi tabii ki. Şaşırdık mı? Hayır. Hemen şöyle bir elimin üstüne uygulayacağım ve göstermeye çalışacağım. Ben o ben de ilk defa <laughs> göreceğim. Çok yumuşak bir sürümü var. Önce onu söyleyeceğim. Ve rengin güzelliğine bakar mısınız? Turkuaz mı denir buna? Bu ne mavisi bilmiyorum ama çok güzel. Gözün içinde bu rengi bana veriyorsa bütün serisini alırım. Öyle söyleyeyim. Hoşuma gitti şimdilik. Ama bilmiyorum ne yapacağını. Bunu da geçiyorum. Bir diğer ürünüm de bir allık. Bir allık aldım ama böyle olacağını düşünmemiştim açıkçası. Çünkü nasıl olacak bilmiyorum. Gösterince anlayacaksınız. Şöyle bir açmaya çalışıyorum. Evet, tamamdır. Hmm. Revolution'ın bir allığını aldım. Şu şekilde bir allık bu. Bu nasıl görünecek bizim cildimizde? Yani bilmiyorum. Görünebileceğini açıkçası ben düşünmüyorum. Bakalım bakalım. Şöyle bir uygulayacağım. Konuşamadım az önce, farkındayım. Görmezden gelin, olur mu? Azıcık şöyle aldım. Yani uçuk kaçık pembe mi? Yavru ağzı mı? Bu ne renk bu? Ben anlayamadım ki bunu. Şöyle uygulayayım. Kayısı mı? Vallahi bilmiyorum. Hiç görünmez. Buna artık böyle porselen olması lazım insanın. Nasıl anlatayım? Böyle flash flash olması <laughs> lazım. Anladınız mı? Yoksa mümkün değil, görünemez. Şuraya uyguladım ama ı-ı. Şeyde bu, bu kadar açık görünmüyordu. O yüzden çok anlayamadım. Bakalım bunu da deneyeceğiz artık. Dediğim gibi bunun için e, böyle flaşlı bir beyazlığa sahip olmak lazım. Görünecek mi, görünmeyecek mi? Bakacağız bakalım. Böyle bir rengi vardı bunun da. Bunu da geçiyorum. Bir diğer ürünüm de Beauty Girl'ün yine bir kapatıcısı sıfır sıfır Ivory rengini almışım ben. Hemen bakalım bakalım nasıl bir yapısı varmış. Nasıl? Aa, koskocaman bir aplikatörümüz var görüyorsunuz. Böyle bir şey beklememiştim. Severiz. Büyük aplikatörler hoşumuza gider. Rengi de güzel. Aa, rengi çok güzel bu arada. Gerçekten hoşuma gitti. Bakalım şimdi yapısı falan nasılmış. Kremsi bir yapıda. Kapatıcılık konusunda fena sayılmayacak. Of, bu oksitlenecek mi ama ya? Rengini sevdim. Pembe bir alt tonu var. Severiz biliyorsunuz. Şu tarz bir Renkte ve kapatıcılıkta. Bence hiç fena görünmüyor. Bakalım bakalım deneyince neler olacak. Bunu da geçiyorum. Golden Rose'un bu yeni çıkan ürünlerinden bir tanesiyle devam edeceğim. Yeni çıktı sayılır, öyle değil mi? Juicy Tint olarak geçen tintlerinden bir tane aldım. sıfır dört numarasını aldım ben çünkü en güzel renk bence buydu orada. Diğerlerine de baktım. Ama bunu daha çok sevdim. O yüzden bunu almak istedim. Bildiğiniz morumsu, mürdümümsü bir rengi var. Nereye uygulayalım bunu? Bu çıkmayacak <laughs> galiba büyük ihtimalle. Çıkmayacak. Evet. Ee, ne yapalım? Şuraya uygulayacağım. Aynen şöyle uygulayacağım ve burada göstermeye çalışacağım. Aa, çok tatlıymış bu arada. Renk böyle. Duruş da bu şekilde. Gayet güzel görünüyor. Şöyle yapınca hmm, tatlı. Hem dudaklara hem yanaklara mı kullanılıyordu bu? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Neyse onu da bakacağız. Ee, kullandığımız zaman yanaklarda da kullanırız. Biraz daha şöyle uygulayayım ve renk olarak bir aslında görelim. Bayağı sıvı, su gibi. Hani o istediğimi alamayacağım büyük ihtimalle, çok zorlamayacağım o yüzden de. Bu tarz bir rengi var görüyorsunuz. Gayet güzel görünüyor. Videolarda deneyeceğiz tabii ki. Bu sadece dudak, aa, evet, hem yanaklarda hem dudaklarda kullanılabiliyormuş. Üstünde yazıyor zaten. Bu da böyleydi. Devam ediyoruz. Bir likit allık göstereceğim şimdi size. Beauty Girl'ün bir likit allığını aldım. Hangi rengi, hangi numarası ona bakmaya çalışıyorum hemen. Hmm. Charming Red olarak geçiyor zannediyorum. yüz üç numarasıymış. Bunu buradan silmeyeceğim. Bir kalıcılığına bakmak istiyorum. Allığı da buraya bir uygulayalım bakalım nasıl. Bu da böyle kırmızımsı bir tonda mı? Ay oo, oo, bayağı kırmızımsı bir tondaymış hem de. Bu da böyle. Bunun da bu şekilde bir rengi var. Bunu da videolarda deneyeceğiz, bakacağız. Bu kalıcı değildir umarım. Çıkıyordur yani, öyle değil mi? Bilemiyorum. Tint olarak geçmiyor zaten bu, bildiğiniz allık. Renk de bu şekilde gayet güzel görünüyor. Az kullanmak gerektiğini düşünüyorum. Biraz pigmentli gibi de bir arkadaş olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda ve bunu da geçiyorum. Lovely'nin şöyle bir e, eyeliner'ını aldım. Bu eyeliner'ları zaten kullanıyorum. Siyahını kullandım, artık bitti o. Yenisini alacağım. Mavisini kullandık geçtiğimiz videolarda biliyorsunuz. Geçtiğimiz videoların bir tanesinde daha doğrusu. Bir de kahverengi olanını alayım istedim ve bakalım bakalım nasıl bir e, renk veriyormuş. Onu görelim istedim. Yani bu eyelinerlar çok güzel arkadaşlar. Gerçekten hiçbir yere oynamayan eyelinerlar bunlar ve renkler de pigmentler de görmüş olduğunuz üzere tam da bu şekilde. Çok seviyorum. Her rengi neredeyse kullandım. Üç rengi var bildiğim kadarıyla. Ee, bittikçe alabileceğim ürünler olduğu için bunu da bir deneyeyim istedim ve siyahı bitti zaten, onu da alacağım. Neyse geçiyorum. Golden Rose'un şöyle bir stick kontürünü aldım. Chubby Stick olarak geçiyor biliyorsunuz bunlar. Bendeki sıfır beş numara Cool Top isimli rengiymiş. Gerçekten hoşuma gidiyordu, bir denemek istedim. Kalem kontürünü kullandım ben bunların ama bunu kullanmamıştım. Bir bakayım istedim dediğim gibi. Şuraya hemen, nereye? Buraya. Bir uygulayacağım ve çok yumuşak zaten, evet.
Ve of, tonu da çok güzel. Bu var ya, bu tam bir kontür. Tam bir kontür. Gerçekten çok güzel. Umarım kalıcı bir şeydir. Diğerini çok seviyorum ben, o kalem olanı. Bunu da bir kullanmak istedim. Diğeri alttan böyle çıt çıtlanmıyor. Bu evet, bu alttan çevirince açılan bir e, uca sahip. Umarım geri girecektir diye düşünüyorum. Şu an bilemedim açıkçası. Ne kadar çıkacak? Çıkaralım bakalım ya. Evet, son bu. En sona kadar çıkardım görmüş olduğunuz üzere. Bayağı ruj gibi yapmışlar burasını. Ruj gibi içeri alıp dışarı çıkarabiliyorsunuz. İçeri alınması çok güzelmiş gerçekten. Bu da güzelmiş. Şunu bir kapatıp geleyim. Tamamdır. Kapattık ve artık bunu da ne yapıyoruz? Geçiyoruz. L A Colors'ın bir allık ve aydınlatıcı paletini aldım. Uzun zamandır görüyordum. Uzun zamandır denemek istiyordum. Bir de bunun kontür paleti vardı ama o yoktu maalesef. O yüzden onu alamadım. Bulduğum an onu da alacağım. Çünkü merak ettiklerim arasında o da. Şöyle görmüş olduğunuz bir palet. Hem aydınlatıcı var hem allık var ama bu pudra olarak da ben... Sen nereden geldin buraya acaba? Ve neden? Gider misin? Lütfen. Aa, git, gitmemekte ısrarcısın yani. Geliyorum. Gerçekten sinekler tarafından da sabote edilmezsin yani. Dışarıda yeterince gürültü var zaten. Neyse, ne diyordum ben? Ee, şuradaki renk diyorum. Evet, şuradaki renk bir pudra olarak da bence kullanılabilir. Bu bir aydınlatıcı. Belki bu bir kontür olur mu? Olmaz. Ee, evet, bunları aldık, öyle söyleyeyim. Şimdi bir bakalım bakalım. Bu bir pudra. Bence pudra yani bu. Allık ve aydınlatıcı paleti olarak söylenmiş. Ama pudranın da aydınlattığını düşünürseniz olabilir yani. Hemen şöyle tüm renklerini aldım. Bu arada çok yumuşaklar, böyle kadife kadife geliyorlar ki güzel bir şey bence bu. Nereye? Şuraya. Şöyle yapacağım. Şöyle bir uyguluyorum tüm renkleri. O aydınlatıcı güzelmiş. Renkler bu şekilde. Güzel görünüyor. Yumuşak bir e, yapıları var. Onu da söylemek isterim. Zaten videolarda deneyeceğiz. O yüzden ne yapıyoruz bunda? Geçiyoruz. Au, elimi sıkıştırdım. Şu an elimin içinde gerçekten. Bir far paleti göstereyim istiyorum şimdi size. Çok uzun zamandır gördüğüm, çok uzun zamandır böyle göz ucuyla baktığım, biraz aklımda da olan ama sonra alırım, sonra alırım diye bir türlü almadığım bir palet aldım. Lovely'nin, evet, Lovely'nin Peach and Cream isimli bir far paleti var biliyorsunuz ki. Bir alayım, kullanayım, deneyeyim istedim ve şu şekilde bir palet görmüş olduğunuz üzere denemek istedim. Renkleri çok güzel. Yeşillerden, işte efendime söyleyeyim kahverengilerden, efendime söyleyeyim şöyle morumsu morumsu bazı renklerden oluşuyor. Tabii ki şeftali de var içinde. E, bilmiyorum, bakacağız ama genelde Lovely'nin ürünlerini ben seviyorum. Bunu da seveceğimi düşünüyorum. Şimdi en patlayacak olan renkleri biraz alayım. Özellikle de ışıltılara bir bakalım istiyorum.
Hmm, şeftali alalım mı? Hadi bir de şeftali mat alalım ya. Bu arada panı çok güzel. E, farlar içeri gömülmüş. Birbirine böyle geçme gibi bir şeyleri yok. E, ne derler ona da? Dertleri yok. Onu da söylemek isterim. Şöyle yapacağım ve şu yeşili şuraya bir bırakacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Bayağı krem. Evet, dediği gibi bayağı krem <laughs> görüyorsunuz. Şu benim en beğendiğim renk oldu. Şaşırdık mı? Hayır. Ki nasıl şaşıralım yani. Şunu seversin. Başka bir şansın yoktur yani. Ve bu da şeftalimiz. Mat bir renk. Buradaki ışıltılar, simler e, glitter paletinden kaynaklı. Bu mat bir şeftali rengi. Far paleti de böyle. Gerçekten güzel görünüyor. Çok uzun zaman bekletmişim. Keşke bekletmeseymişim diyorum. E, zaten deneyeceğiz videolarda ve elimi temizleyip geliyorum. El swatch'uyla konuşmam gerekecek olursa çok yumuşaklar. Zaten isminden de anlayacağınız üzere cream olarak geçiyor. Denemek için sabırsız mıyım? Tabii ki evet. Deneyeceğiz zaten en yakın zamanda, bunu da geçiyorum. Evet, şimdi ne kaldı? Çok az kaldı bu arada. Az bir ürünüm kaldı. dört beş tane bir ürün kaldı elimde. Onları da bir bakalım nasıllarmış bir görelim istiyorum. Ondan sonra devam edeceğiz. İki tane far paletim var. Onları sonra göstereyim. Bir e, maskara göstereyim istiyorum size aslında şu anda. E, Lovely'nin bir maskarası vardı. Çok da e, sevildi, çok da konuşuldu bir zaman biliyorsunuz ki. Lash Mania isimli bir maskara. Ben biraz geç kaldım denemekte ama e, stoklarda bulamadığım için denemediğimi hatırlıyorum. Bilmiyorum şimdi sallamış olmayayım ama e, bulduğumda da hemen bir alayım bir bakayım nasıl bir şeymiş diye merak ettiğim için almak istedim. Açacağız mı? Tabii ki açacağız. Bütün maskaralarım açık ve hepsi kurumaya yüz tutmuş vaziyette. Yapabilecek bir şey yok. Deneyeceğiz çünkü. Şöyle, aa, bunun böyle bir fırçası olduğunu ben hatırlamıyorum. Öyle söyleyeyim. Bayağı e, diken diken plastik bir fırçası var. Kirpiklere e, volüm verecekmiş değil mi bu? Hatırladığım kadarıyla öyle bir şeydi. Bakacağız, deneyeceğiz bunu da dediğim gibi. Bunu da geçiyorum. Revolution'ın en çok sevdiğim dudak parlatıcıları arasında olan serisi görüyorsunuz ki bu Pod Bump'lar aynen öyle. Bir tane rengi bende yoktu ve çok istiyordum ve asla stoklarda bulamıyordum. Stoklarda bulduğum an almak istedim. Hatta bunu alacağıma bir dönem yanlış başka bir rengini almıştım. Aslında istediğim buydu. Böyle şeyler yapıyorum bazen. Kiss Nude olarak geçen rengi gerçekten çok güzel. Hemen şöyle, ops. Bunların kokuları çok güzel. O mentollü yapıları gerçekten çok güzel. Nereye uygulayacağız? Yerimiz kalmadı ama şuraya uygulamak istiyorum. Çok böyle hafif yapılı glosslar değil bunlar bu arada. Ee, bir tıkçık böyle ağırımsı bir yapıları var ama çok güzel duruyorlar dudakta ve parlamaları da bu şekilde. Çok fazla sürerseniz Çok fazla ağdalanıyor. Yani gerçekten çılgınlar gibi yapışma, e, uzama yapıyor, öyle söyleyeyim. O yüzden az uygulamak çok daha iyi oluyor. Ama rengi bu şekilde ve parlaması da bu şekilde, gerçekten güzel bir rengi varmış. Bunu da ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Bir diğer gloss'umuza geçecek olursak Lovely'nin şöyle bir gloss'unu aldım. Çok güzel görünüyor ama çok tatlı gerçekten. Ee, ismine bakmaya çalışıyorum hemen. Top Coat Pot olarak mı geçiyor? Tam olarak gerçekten anlayamadım bunun ne olduğunu. Tam olarak okunmuyor çünkü. Ee, bulabilirsem zaten yazacağım aşağı ama bütün bu ürünleri yazabilir miyim? Onun için de söz vermeyeyim, olur mu? Şimdi o zaman hemen bakıyoruz ve nasıl bir renkmiş ona bir bakacağız. Önce bir kokusuna bakacağız. Kokusu tatlı, şekerli, çok tatlı, güzel kokuyor. Yani böyle rahatsız edici bir kokusu yok. Ağır bir kokusu yok, öyle söyleyeyim. Tatlı. Ee, onu da buraya uygulayacağım bu arada. Ay, şunun güzelliğe bakar mısınız? Bu ne ya? Şuraya bulaştı, neyse. Çok güzel. Aa, bu kadar tatlı beklememiştim. Çok tatlı. Birazcık daha hemen şöyle uygulayacağım. Renk bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. İçinde böyle yanarlı dönerli simleri var. Mavili, morlu, sarılı, pembeli gibi simleri var içinde küçük küçük. Ve renk çok tatlı bir kere. Umarım rengi şöyle gösterebiliyorumdur. Parlaması da bu şekilde. Gerçekten çok güzel görünüyor. Zaten deneyeceğiz ve dünya üzerinde en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi lip glosslar olabilir. Bu kadar parlamaları beni benden alıyor olabilir ve geçiyoruz. Evet, son üç ürün kaldı şimdi. üç tanecik ürünüm var. Onlardan da bir bahsedeyim ve yavaştan artık kaçacağız biliyorsunuz ki. Şimdi iki tane far paleti aldım ama tek tek göstereceğim size. Bir tanesi Utopia olarak geçen Makeup Academy'nin bir far paleti ki ikisi de zaten Makeup Academy'nin. Ambalajı açılırken biraz beni korkuttu. Neden öyle oldu bilemedim şu an. Şöyle bir far paleti. Çok benlik renkler mi? Değil açıkçası. Ee, bir far paleti daha vardı ama onu bulamadım. Şu anda adını hatırlamıyorum. Hatırlarsam mutlaka bahsederim ya da alırım, gösteririm, öyle söyleyeyim. Ee, ortadaki üç renk benlik değil ama sondaki iki renk çok benlik. O yüzden de iyi ki almışım diyorum. Bu arada renkler çok yumuşak. Paletler, şeyler, e, farlar. Hemen şöyle bir tıkçık burada. Aa, bu biraz oynuyor mu yerinde? Cık, oynama. Aa evet. Far oynuyor içeride. Çıkmasın. Aa yok. Tamam, yok. Çıkmıyor. Bir şey yok. Ödüm koptu bir an. Şimdi şöyle renklerini bir swatchlamak. Aa, renkleri bu arada güzelmiş. Şeyde göründüğü gibi değil bu renkler. Çok güzel.
Ve bu da o parlayan, deli gibi parlayan, değişik, tatlı, yanarlı, dönerli arkadaş bayağı iyiymiş. Şuraya da son rengi ups uyguluyorum hemen. Far paletindeki tüm renkler bu şekilde. Şu rengi çok beğendim. Bunu düşünmemiştim açıkçası. Bu ikisini zaten çok beğendim. Kullanılır paletler diye düşünüyorum ya. Renkleri falan güzelmiş. Yumuşaklar zaten biliyorsunuz. Bunları da bir videoda mutlaka deneyeceğiz dedikten sonra geçiyorum. Sondan bir önceki ürünümüzde yine bir lip gloss. Glossları çok seviyorum ve Deborah'nın bu süper glosslarını da çok seviyorum. O yüzden bir rengini daha alayım dedim. sekiz numara. Bu bana önerilen bir e, lip gloss'tu ya da istek olarak gelen bir gloss'tu. Hemen hemen almalıydım ve hemen olmasa da aldım, öyle söyleyeyim. Hemen şimdi bir e, swatchlayalım ve bakalım nasıl bir rengi varmış. Kokusuna bakacağım. Kokuları zaten yani yani şöyle elimin üzerine birazcık uyguluyorum. Evet, şöyle göstermeye çalışayım. Böyle çok tatlı, çok hafif bir kahvemsi, bronzumsu, ten rengimsi çok güzel bir rengi var. Işıltısı, pırıltısı. Bu arada bu ışıltılı. Ee, çok güzel. Gerçekten güzel görünüyor. Denemek için çok sabırsızlanıyorum. Çünkü bu e, glossları ben seviyorum günlük olarak kullanmayı. Bunu da ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Evet, bütün ürünleri gösterdiğimi düşünüyorum ve yavaş yavaş değil artık hızlı hızlı son ürüne gelmiş bulunmaktayız. Yine bir far paleti göstereceğim. Makeup Academy'nin bir far paleti yine. Andromeda Skies olarak geçen bir far paleti. Tam benlik renklerden oluşan bir far paleti olduğunu görebilirsiniz. Bunu geç keşfettim, biraz geç edindim. O yüzden pişmanım ama telafi edeceğim, öyle söyleyeyim. Hemen renklerine bakacağım. Nasıl renkleri varmış bir göreyim bakayım ki yani çok güzel. Koyu. Koyular kalp ben. Çok seviyorum. Şöyle hadi buna da alalım ya. Bütün parmaklarımızı alalım bakalım. Aldık. Şöyle bir uyguluyorum. Oo, çok yumuşak. Gerçekten çok güzel. Şu şey, of, bakar mısınız? Bu ne? Bu gerçekten çok iyiymiş. Matları da güzel, pigmentleri. Oha. Yani bu görünümle alakalı bir şey söylememe gerek var mı bilmiyorum. Bir şey de diyemiyorum açıkçası. Gerçekten çok güzel. Yine bunu da kullanmak için sabırsızlanıyorum diyorum ve bitirdik. Videomuzun sonuna geldiğimize göre, bütün ürünleri de size gösterdiğimize göre, gösterdiğimize ben, keyfim ve kayası galiba burada hep beraber takılıyoruz biz. Kaçıyorum ben. Evet, videomuzu bitirmiş bulunmaktayız. Ürünleri size bir minicik gösterdiğime göre ben artık yavaştan kaçıyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Sizi seviyorum. Beğendiğiniz videoları beğenebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Denememi istediğiniz ürünleri ve videoları yorum olarak bırakabilirsiniz. Beni Insta ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. Görüşürüz tekrar. Bay bay.